Merhaba çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Sizlerin evde birazcık sıkıldığınızı duydum. Bu yüzden hemen dersime geçmek istiyorum. Çünkü çok eğleneceğiz, buna eminim. Şimdi çocuklar bakalım ben bugün size neler anlatacağım. Çocuklar ben bugün size dünya yüzeyindeki kara ve suların kapladığı alanların model üzerinde karşılaştırılmasını göstereceğim. Acaba dünya yüzeyinde karalarımız mı daha fazla yoksa sularımız mı? Bakalım. Ama buna geçmeden önce ben sizden geçen hafta etkinlik için birkaç malzeme istedim. Hatırladınız mı? Evet, hatırladınız. Umarım malzemeleriniz hazırdır. Neydi bu malzemelerimiz? Peçete, yapıştırıcı, mavi ve yeşil boya ve yandaki resmin çıktısını istemiştim sizden. Şimdi çocuklar onları bir kenara bırakalım çünkü bu etkinliğimizi dersin sonunda yapacağız. Biz peki geçen hafta neler öğrenmiştik? Dünyamız farklı özelliklere sahip iç içe katmanlardan oluşmuştur ve bu katmanlar karalar, sular, havadır. Bu katmanlar dünyamızın gözlemlenebilir katmanlarıdır ve canlılar yani bizler için çok önemlidir. Hava katmanı dünyamın uzay boşluğuna kadar gaz örtüsüyle kaplıdır. Bunu atmosfer diye adlandırırız. Havayı su ve karalar gibi gözlemleyemeyiz çünkü görünmez ama nefesimizi alıp verdiğimizde hissedebiliriz. Yer katmanı bizim üzerinde yaşadığımız katmandır. Dağlar, tepeler, ovalar bu yer katmanının içinde yer alır. Sular ise göller, okyanuslar, denizler gibi şeylerden oluşur. Sular bizim dünya yüzeyimizin 3/4'üdür arkadaşlar. Yani dünya yüzeyinde çok büyük bir alan kaplar ve sularımızda da canlı çeşitliliği oldukça fazladır. Şimdi çocuklar biz size neyi araştırıyoruz, neyi öğreniyoruz? Dünya üzerinde karalar mı yoksa denizler mi daha fazla, ona bakacaktık. Şimdi bu dünyayı izleyelim ve inceleyelim bakalım. Çocuklar bu dünya modelimizde neleri görüyoruz? Evet, kara parçaları ve deniz parçaları. Peki çocuklar iyice bakın bakalım. Bizim bu dünya modelimizde mavi renk mi daha fazla yoksa yeşil renk mi daha fazla? Duyamadım. Evet, tabii ki mavi renk. Çünkü bizim dünyamız sulardan oluşur. Yani suları daha fazla üzerinde barındırırdı. Şimdi dünya üzerinde karalarımız ve denizlerimiz vardı bizim. Evet, bunu söyledik. Peki dünya yüzeyinde karalar mı yoksa sular mı daha fazla? Devam edelim bakalım. Dünya modeli üzerinde gözlemlediğimiz gibi dünyamız karalar ve denizlerle kaplıdır. Karalar dünya yüzeyinin 1/4'ini, sularla kaplı alan ise dünya yüzeyinin 3/4'ünü oluşturur çocuklar. Dünya üzerinde suların kapladığı alan karaların kapladığı alandan daha büyüktür. Elde ettiğimiz sonuç bu oluyor çocuklar.
Burada gördüğümüz yeşil alanlar bizim karalarımız. Bakın buradaki gördüğümüz mavi alanlar ise bizim denizlerimizi oluşturur. Şimdi çocuklar biz ne demiştik? Sular 4'te 3'ünü, karalar ise 4'te 1'ini oluşturur demiştik değil mi? Bakın şuradaki denizlerimiz büyük çoğunluk olan yer 4'te 3'lük kısmım yani suyun 4 küp var olduğunu düşünürsek 3 tanesi bölmesi suyu, karalarımız ise 4'te 1'ini oluştururdu. Şimdi çocuklar ben sizin için bir etkinlik hazırladım. Onu izleyelim hep birlikte, buyurun.
Merhaba çocuklar. Şimdi dünya modelimizde kara parçalarımız mı daha çoktu yoksa sularımız mı daha çoktu? Bunu anlamak için bir etkinlik daha yapacağız sizlerle. Bunun için oyun hamurlarını kullandım ben. Yeşil ve mavi renkte oyun hamurlarım var. Ama çocuklar bu etkinliği yaparken lütfen etrafı kirletmemeye dikkat edin, olur mu? Anneleriniz bize kızabilir. Şimdi mavi ile dünyamızın yuvarlak şeklini verelim. Evet. Yuvarlağımızı oluşturduk. Şimdi de dünyamız üzerinde karalarımızı göstermek için yeşil rengimizi birazcık açıyoruz. Ve kara parçalarını dünyanın üzerine yerleştirmeye başlıyoruz. Bakın böyle. Ben biraz şekli bildiğim için hızlıca yapıyorum çocuklar. Bakın. Sizce mavi rengimizi mi daha çok kullandık yoksa yeşil rengimizi?
Evet çocuklar, peki bu modelimizde sizce hangi rengimiz daha fazla görünüyor? Evet, mavi renk. Siz bir harikasınız çocuklar. Dersi çok dikkatli dinliyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize. Mavi alan yani sular dünya yüzeyinde fazlaca bulunur.
Merhaba.
Çocuklar ben şimdi evdeyiz malum. Boş kaldıkça hobiler ediniyorum. Bir tane hobi edindim. Bunun adı filografiymiş. Sizle de paylaşmak istiyorum. Çocuklar bu sanatı çekiç ve çiviyle yapıyoruz. İple de şeklin tamamını oluşturuyoruz. Bakın burada gördükleriniz gibi çivileri şekli taslağına çakıyoruz ve iple sararak bu sanatımızı yapıyoruz. Ben şimdi sizin için bir etkinlik hazırladım.
Merhaba çocuklar. Size biraz önce anlattığım filografi sanatından yararlanarak sizinle birlikte bir dünya şekli yapmak istedim. Fakat bu şeklimize geçmeden önce şekli çok dikkatlice incelemenizi ve yaparken mavi rengi mi daha çok yoksa yeşil rengi mi daha çok kullandığıma çok dikkat etmenizi istiyorum. Dersin sonunda bunları soracağım.
Evet çocuklar, bakın az önce bahsettiğim şeklim burada. Fakat ben bu şekli tamamladım çünkü çivileri çakarken çok fazla ses çıkıyor ve komşularımızı rahatsız etmek istemeyiz değil mi çocuklar? İşimiz çok fazla uzun sürmesin ve zaman kaybetmeyelim diye de ben biraz tamamladım. Şimdi sizinle birlikte dünyamızın üzerindeki yeşil alanları yapacağız. Yeşil alanlar hangi alanlardı çocuklar? Evet. Tabii siz söyleyemezsiniz çocuklar. Yeşil alanlardı. Bakın bir çiviye, bir sonraki çiviye, bir bu çiviye diyerek şeklimizi sara sara devam ediyoruz. Evet çocuklar, dünya şeklimizi bitirdik. Size ne demiştim? Dikkatli bakın demiştim değil mi? Peki mavi rengimiz mi daha çok sizce yoksa yeşil rengimiz mi daha çok? Umarım bunu sevmişsinizdir. Cevaplarınızı derste bekliyorum.
Evet çocuklar, peki bu videoda bakın bunu oluşturduk biz tahta parçamızın üzerine. Peki burada mavi alanlar mı daha fazla yoksa yeşil alan yani karalarımız mı daha fazla? Tabii ki burada da mavi alanımız daha fazla. Aferin çocuklar. Şimdi çocuklar bizim bunları biliyor musunuz? Köşemiz var bugün. Bakalım biliyor musunuz? Dünya atmosfer bulunduran bir gezegendir. Atmosfer denilen yapı gazlardan oluşur ve bu gazlar tamamen renksiz yani saydamdır. Ancak dünyanın karalardan çok denizleri olması nedeniyle gökyüzünde genellikle denizlerin renginde görürüz. Dünya yüzeyinde sular daha büyük alan kapladığı için uzaydan mavi renkte görünür ve bu sebeple dünyamıza mavi gezegen adı verilirmiş çocuklar. Fakat dünyamız artık uzaydan inanılmaz derecede kirli görünüyormuş. Yapılan araştırmalar 1978 yılından bu yana dünyanın uzaydan görünüşünün fazlasıyla değiştiğini ve yeşil ve mavi alanların yerini gri ve siyah alanlara bıraktığını göstermiş yapılan çalışmalar. Çocuklar bakar mısınız mavi alanken ne kadar güzel. Fakat 2017'de dünyamız ne hale gelmiş. Umarım hepimiz çevreye saygılı oluruz ve çevremizi koruruz çocuklar. Şimdi çocuklar size dersimizin son etkinliğine geçeceğiz şimdi. Başta istediğimiz malzemelerle. Fakat size bir şey söylemek istiyorum. Biz ne demiştik? Dünya yüzeyinde 4'te 3'lük yani büyük bir alan sulara aitti değil mi? Ama biz bu kadar büyük alandaki sulardan sadece %3'ünü kullanabiliyoruz çocuklar. İçme suyumuz o kadar kısıtlı ve size bir video önereceğim. Bu videonun ismi 25 litre kuraklığı anlatıyor. Dünyanın sonunu yani suyu dikkatli kullanmazsak ne hale geleceğimizden biraz bahsediyor. Bu videoyu size WhatsApp'tan yollayacağım. Ailenizle birlikte izlersiniz çocuklar umarım.
Suyumuza çok dikkat etmeliyiz. Siz de evlerinizde umarım suları çok dikkatli kullanıyorsunuzdur çocuklar. Şimdi geçelim son videomuza.
Evet çocuklar, geçen ders sizden malzemeler istemiştim, kullanıyorum. Peçete ve yapıştırıcı. Şimdi etkinliğimize başlayalım. Etkinliğimizde burada gösterilen kara parçası ve suları peçetelerle kaplayıp boyayacağız. Bakalım hangisi daha fazla?
Bakın mavi yerlerimi boyadım. Gördük mü? Şimdi sırada da kara parçalarımız, biz sularımızı boyadık. Şimdi kara parçalarını göstermek için kalan yerlerime bakın böyle direkt tutkalımı sürüyorum. Sonra bu peçetelerimi bakın yapıştırıyorum. Hızlıca. Gördünüz mü? Bakın ben böyle hızlıca göstereyim size. Siz evde rahatça yaparsınız. Bakın bizim karalarımız.
Mavi alanımız yine daha fazla çıktı. Yani dünya üzerinde suların kapladığı alan karalarımızdan daha fazla. Bugün dünyamız üzerinde karaların mı yoksa suların mı daha fazla olduğunu anlatmaya çalıştım
Evet çocuklar.
sizlere.
Kendinizi bugünkü dersimizi de bitirdik. Umarım size anlatabilmişimdir bu konuyu da. Sorularınız olursa bana sorun, olur mu? Kendinize çok dikkat edin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Bizim şu anda sağlıktan önemli başka hiçbir şeyimiz yok. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz çocuklar. Hepinizi çok seviyorum.